Gençler, bugünün karantina videosunu arabada çekiyorum. Arabada otoparkta duruyor. Niye? Çünkü sokağa çıkma yasağı var. Dedim sessiz bir yer buldum kendime. Şurada arabanın içinde işte sizi bir bilgilendirme videosu çekeyim dedim. Şimdi bugünün konusunu zaten kapaktan anladınız. Artı %10 gümrük vergisi. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bundan 3 sene evvel 2017'de yurt dışından ithal edilen motosikletlere, sadece motosikletlere değil, yedek parçalarına da motosiklete dair her şeye %20 ek gümrük vergisi gelmişti. Bu da fiyatları işte atıyorum 15 bin liralık bir motorda ya da 20 bin liralık bir motorda 4-5 bin lira gibi bir miktar arttırmıştı fiyatları. Şimdi 3-4 gün önce bir kararname ile resmi gazetede yayınlandı. O %20'nin üzerine bir artı %10 daha geldi. Yani toplam %30 oldu. Yurt dışından ithal edilen motosikletlere uygulanan ek gümrük vergisi. Şimdi tabii motosiklet sektöründe acayip bir isyan ve panik var. Zaten ekonomik daralmadan dolayı, dolar kurundan da özellikle döviz kurundan dolayı motosiklet satışları düşmüştü. Pazar daralmıştı. Şimdi bir de salgın girdi. Salgında biraz daha daraldı. Şimdi daha da daralacak. Ha, şunu belirteyim. Bu kararnameye göre bu ek %10 gümrük vergisi 5 ay uygulanacak. Devlet diyor ki Nisan sonuna kadar gelecek olan motosikletlere ithal edileceklere uygulanmayacak. 1 Mayıs'ta başlayacak. 30 Eylül'de bitecek diyor. İnşallah öyle olur. Bakalım göreceğiz. Hatta geçen gün başka bir yerde bir dedi ki o 99'da gelen deprem <laughs> vergisinde gibi olmasın da dedi. Biliyorsunuz o deprem vergisi kalıcı hale gelmişti. İnşallah bu da öyle kalıcı olmaz. Şimdi tabii işin bir de öbür tarafı var. Tamam, bu gümrük vergisi uygulanıyor ama bunun muafiyetleri var. Nasıl muafiyetler? Bir bölge ve 10-15 tane de ülke var içerisinde. Bu 10-15 ülkenin çoğu tabii motosiklet için tırıvırı ülkeler. Yani Türkiye'ye motosiklet gelmiyor ülkeler işte ne bileyim. Bosna Hersek, Moritanya, bilmem ne böyle bir liste yapılmış. Tuhaf tuhaf işte Karabağ mı, Karadağ falan böyle bir sürü ülkeler var içinde. Bunların tabii anlamı yok o ülkelerde muafiyet uygulanması. Bir tek Uzak Doğu'da iki ülke var. Bu muafiyetin, yani bu vergiye tabi olmayan iki ülke var. Biri Malezya, biri de Güney Kore. <clears throat> Şimdi eğer Malezya'da üretilip de Türkiye'ye gelen herhangi bir marka model varsa bunlar o vergiden muaf oluyorlar. Bir de tabii Güney Kore. Güney Kore iki markanın, Türkiye'de satılan iki markanın ana vatanı. Biri benim kullandığım Daelim, diğeri de Hyosung. Hyosung diyen de var, Hyosung. Onun da nasıl okunduğunu henüz bulabilmiş değiliz. Ben Hyosung diyorum. İkisi de zaten artık Daelim'i Hyosung aldı da. Yani ikisi aynı çatı altında. Daelim Bu vergiden başından beri muaftı 3 senedir. Hala da muaf çünkü Güney Kore'den geliyor. Güney Kore menşeli. Şimdi tabii bu ülkelerin dışında nereden geliyor en çok motor? Çin'den geliyor, Hindistan'dan geliyor, Türkiye'ye, Tayvan'dan geliyor, SYM. Ve Japonya'da yapılıp da gelen varsa Japon markaları işte Honda, Yamaha, Suzuki, Kawasaki falan fistan. Bir de bunlar var. Şimdi hani biz yanıp tutuşuyoruz ya, vay anam %10 daha geldi, motorların fiyatları şu kadar artacak diye. Aslında hepsininki artmayacak. Dedim ya, muafiyet olan mesela Avrupa Birliği ülkelerine muafiyet var. Geçen sene ve evvelki sene zaten bazı markalar üretimini, belli modellerin üretimini Avrupa'ya taşıdılar. Mesela Yamaha X-Max'i 300'ünü mü? Tahmin ediyorum 300'ünü 400'ünü vergiden dolayı Fransa'da yaptırmaya başladı. Türkiye'ye gelenleri. Fransa'dan geliyor. Birinden duydum geçenlerde, Honda Forza'da tahmin ediyorum İtalya'da yapılmaya başlanacakmış. O da vergiden muaf olabilmek için. Zaten Forza dünyada her yerde 300 cc olarak satılıyor. Türkiye'ye özel sadece 250 cc üretiliyor ki %8'lik ÖTV diliminde kalsın diye. Şimdi yani her marka ve modele bu ek gümrük vergisi uygulanmayacak. Dedim ya, Daelim'e uygulanmayacak. Güney Kore menşeli olduğu için. Ondan sonra İtalyan markalarına uygulanmayacak. Mesela Ducati İtalya'da üretiliyorsa, Vespa, Piaggio İtalya'da üretilip de geliyorsa uygulanmayacak. Ama onların da Çin'de fabrikaları varsa Uzak Doğu'da, o zaman oradan geliyorsa onlara uygulanır. Ama marka olarak genelde işte Avrupa markaları, ne bileyim bir BMW Almanya'da üretiyorsa uygulanmayacak. KTM Avusturya'da tahmin ediyorum üretiliyor, uygulanmayacak. Peugeot'un bildiğim kadarıyla iki fabrikası var. Biri Fransa'da, biri Çin'de. Tahmin ediyorum düşük cc scooterlarını Çin'de yaptırıyorlar. Çin'de Zongshen ya da Shenzhen gibi öyle bir firmayla ortaklıkları var. Bir fabrikada üretim yaptırıyorlar. Oradaki üretilen motorlarına gelir, scooterlarına gelir. Ama büyük cc'leri tahmin ediyorum Fransa fabrikasında yapıyorlar. İşte City Star, ne bileyim Satelis, Metropolis gibi böyle üç tekerli modeli, o tip büyük hacimli motorlarını galiba şeyde yaptırıyor. Fransa'da yaptırıyorlar. Onlar da etkilenmeyebilir. Ama kesin etkilenecek mesela Hint markaları. Kesin etkilenecek. Hero Hindistan'da üretiliyor. Hindistan'dan geliyor. Bu artı %10'dan kesin etkilenecek. TVS etkilenir. Çin markaları CF Moto, Zontes, bunlar kesin etkilenir.
Yamaha scooterlarını nerede yaptırıyor bilmiyorum. Eğer uzak doğuda başka ülkelerde yaptırıyorsa etkilenir. Ama Japonya'da üretiliyorsa etkilenmez. Dedim ya, zaten 3 senedir bazı markalar bazı modellerini uzak doğudan kaçırdılar. Bu vergilerden etkilenmemek için. Bunu sadece Türkiye'ye özel mi yapıyorlar bilmiyorum ama yani mesela çok enteresandır. X-Max 250 ile X-Max 250 tahmin ediyorum uzak doğuda yapılıyor. X-Max 300-400 galiba Fransa'da yapılıyor. Aralarında böyle çok 2000 lira gibi falan bir fark kalmıştı bir ara. O vergiden dolayı. Yani çünkü mesela 250 %8 ÖTV dahil tabi, 300 cc %37. Ona rağmen aralarındaki fiyat farkı böyle 2000 liraya falan düşmüştü. X-Max 250 ile 300 arasında. Şu anda tam fiyatlarını bilmiyorum ama bakmak lazım. Siz bakarsınız muhtemelen. Fiyat listesi var zaten Yamaha'nın. Yani her model etkilenecek diye bir kaide yok. Her markayı etkilemeyecek. Ama diyorum ya işte Çin'den gelen, direkt Çin'den ithal edilen ya da Hindistan'dan ithal edilen, Tayvan'dan ithal edilen motorlarda maalesef artı %30 oldu, %10. İnşallah 5 ay sürer. Ha, onun dışında yedek parçaya da geliyor tabii bu. Sadece motora gelmiyor. Mesela Türkiye'de üretim yapan işte atıyorum Kuba RKS, Aurora, Motolux gibi markalar. Onlar da motorların ürettikleri skuterların bazı parçalarını Çin'den getiriyorlar. Muhtemelen o parçalardan dolayı o tip markalarda da yerli üretim olmasına, sayılmasına rağmen bir ufak bir fiyat artışı olacaktır diye düşünüyorum. Ki öyle az buz da fiyat değil yani. Direkt mesela direkt Çin'den gelip de satılan bir motorda atıyorum 5000 liralık bir motor belki üzerindeki vergi yükü 3000 küsur liraya çıkacak ya da 10.000 liralık ya da 5000 liralık başka bir motor. Onu bir hesaplamışlardı bir gazetenin birinde de. %100'e yakın vergi yükü olacak. Yani fiyatının üzerine %100'den de fazla vergi binebilecek kategoriler var motosikletlerde. İşte böyle gençler. Yani evet, artı %10 geldi. Söylenene göre 5 ay burada olacak. Eylül sonuna kadar. O da tahmin ediyorum işte bu salgından dolayı devletin harcadığı o ekstra yaptığı ekstra harcamaların geri dönüşümü olacak. Onun zaten kaçarı yoktu yani. Bir yerden başka bir vergi gelecek de bir şey. Emin olun sadece motosiklete de gelmemiştir. Birçok şeyde o ek vergiler gelecek. Çünkü Mart ayında 40 milyar lira açık vermiş hazine. Nisan'da bunun 60-70 milyara çıkması bekleniyor. Yani müthiş açık var devletin hazinesinde.
Ekstra harcama, o yüzden onları bir yerden kapatacaklar. Acaba ilk kurban biz mi olduk diye düşünüyorum. Neyse işte böyle gençler. Bu karantina günlerinde sokağa çıkma yasaklarında hem sizi bilgilendireyim hem video olsun hem vakit geçsin diye böyle sık sık video çekiyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Yani evet üzüldük ama çok da korkmayın. Sizin gönül verdiğiniz marka modele belki de hiç zam gelmeyecek. Belki fiyatlarında yani dolar kuru ya da döviz kurundan dolayı artış olabilir ama bu ek gümrük vergisinden dolayı herhangi bir etkileme söz konusu olmayabilir sizin sevdiğiniz model için. Bunu da böylece belirteyim dedim. Panik yapalım ama çok panik yok. Moralinizi bozalım ama çok bozmayalım. Bakacağız, göreceğiz ne olacak ne bitecek. Neyse. Bugün arabadan çektim videoyu otoparkta sokağa çıkma yasağına uyaraktan. Öyle işte, yakında bir videoda çekerim ben size. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.